Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim kıyafet dolabımı düzenleyeceğiz. Şimdi bu dağınık hali. Şimdi biz yazlıktan geldik. Bir hafta önce filan. Şimdi yazlıktan geldiğimizde bunları böyle atmıştım. Sonra böyle kaldı. Şimdi sizinle beraber bunları düzenleyeceğiz. Aslında kış geliyor ama biraz daha yaz devam ettiği için şimdi yazlıkları bir düzenleyelim. Sonra belki kışlık kıyafetlerimizi de sizinle beraber yaparız. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi size tanıta tanıta şey yapacağım bunları. Şimdi burada neyim varmış? Katlaya katlaya koyacağız önce. Ondan sonra dizeceğiz. Burada böyle bir kirazlı bir sarı krobum var. Çok güzel ama aslında bunu çok giymedim arkadaşlar. Annem geçen sene yazın sonunda almıştı bunu. Böyle bir tane crop. Çok giymedim aslında ama bu yaz birazcık giydim. Şimdi şöyle bir tane mavi eteğim var. Çok tatlı. Çok seviyorum bunu aslında ama çok azıcık bol geliyor. Bunu da giydim. Aşırı seviyorum yani. Çok tatlı, bakar mısınız? Şort etek. Yani şort etek, normal etek değil. Çok seviyorum. Şimdi başka. Şimdi şöyle bir eteğim var. Bunun takımı da var. Üst takımı. Şöyle çiçekli. Çok tatlı. Rengi de yeşil. Bunun üst takımını da bulursam göstereceğim size ikisini. Ondan sonra şu şöyle bir tane şortum var aslında. Bu kışlık. Ama böyle soğuk havalarda falan giyiyorum bunu. Öyle. Bunlar da var bu arada. Uzun şortlar da var ama uzun tişörtler, ay tişört. <laughs> Uzun şortlar işte. Onları da göstermeyebilirim isterseniz ama yani göstereyim. Bakın elbise burada. Elbiselerimi buraya asıyorum arkadaşlar. Onun için bunu da asmamız lazım. Ne hale gelmiş. <laughs> Bunu da asmamız lazım. Şöyle. Kırmızı bir elbise aşırı tatlı. Çok seviyorum. Elbiselerimi de göstereceğim bu arada arkadaşlar. Bunu asalım ve şuradan bir askı bulursak şöyle takalım, asalım. Sonra da düzenleyeceğiz. Sonra şöyle bir tane daha şort eteğim var mavi. Hep bunu giydim. Bu arada arkadaşlar bunu giydim. Aşırı çok seviyorum yani. Çok tatlı bir şort etek. Bu yaz hep bunu giydim. Aslında başka etekler de giydim bayağı bir. Böyle bir tane eteğim var.
Ondan sonra bir tane tulumum var aslında. Ama bu tulumu ben evde giyiyorum. Şöyle mavi bir tulum. Biraz karışık sanırım. Bunu annem ütü yaparken ütüleriz. Ütülenecek olanları da ayırırız. Ondan sonra başka bak burada da bir tane elbise. Ay düştü. Bekleyin şöyle yeniden koyalım. Yaparız. Böyle bir tane elbise. Şöyle mavi bir elbise. Hiç giymedim arkadaşlar. Sıfır. Geçen sene mi ne almıştık? Hiç giymedim. Böyle bir tane ama yani nasıl bir şey bilmiyorum. Daha giymediğim için hiç giymedim. Ondan sonra bir tane bu crop mı? Crop. Şöyle bir tane crop. Bak böyle cropları çok giyiyorum arkadaşlar. Normal cropları da çok giyiyorum. Şöyle bir tane crop. Çok tatlı. Çok seviyorum bunu da. Şöyle kalsınlar. Sonra bunları ben katlayıp düzenleyince de size göstereceğim nasıl düzenlediğimi. Şimdi size bu bir kıyafetleri aslında tanıtma videosu. Tanıtıyorum, gösteriyorum şu an. Buradan da yine ütülük bir şey çıkıyor galiba. Niye bunların hepsi ters? <laughs> Ters çıkarmışım. Şimdi neyse. Evet, bu da ütülük bir kıyafet. Çok seviyorum. Hatta ben bu şortla bunu takım yaptım. Kendim yaptım. Takım değiller. Ama çok seviyorum. Çok tatlı. Bakın. Çok güzel. Ondan sonra şöyle bir tane var ama nedense bunu da hiç giymedim arkadaşlar. Hiç. Bu da mı geçen sene almıştım? Ne? Daha eski bile olabilir de geçen sene herhalde. Böyle bir şey. Aslında güzel ama neden hiç giymedim bilmiyorum. Ay arkadaşlar çok kıyafet var. Aşırı çok kıyafet var yani. Hangisini giyeceğimi <laughs> şaşırıyorum. Neyse şöyle bir tane var. Kediler. Ondan sonra bir tane de şöyle bir şey var. Bu da mı ütülensin? Evet arkadaşlar, bu da ütülenecek bir şey. Böyle bir tane var. Aslında bu da gittikçe kısalıyor bana. Bu da aynı bunun gibi crop olacak. Yani arkadaşlar bu da benim kıyafetimdi. Ama artık gördüğünüz gibi crop oldu yani. Şöyle bu da crop olmak üzere bir kıyafet. Güzel. Giyiyorum bunu da. Ondan sonra çok güzel bir Barbie'li kıyafet var. Crop bu da. Bakın arkadaşlar yine böyle bir bol crop. Çok seviyorum. Geçen sene çok giyiyordum. Bir de Barbie'li şöyle şeyim vardı.
Düştüm. Barbie'li şöyle bir İspanyol paça şortum vardı. Ben İspanyol paça da giyiyorum arkadaşlar çok. Hep İspanyol paça giyerim havalar soğuk olduğunda yazın. Hep bunları götürdüm hep. Orada giydim soğuk olduğunda. İşte bu ikisini takım yaparak geçen sene çok giyiyordum. Sonra şöyle bir tane var. Bu da yine uzun şortlardan. Böyle bir şey. Çok uzun. Önümü kapatıyor. Neyse. Bunu da koyalım. Sonra bu uzun şortlar arkadaşlar kışın da kalacak. Kışın da giyiyorum çünkü evde, dışarıda, nerede olursa sıcak havalarda <laughs> filan. Kışın da sıcak havalarda giyiyorum. Birazcık inceler hem tam kışlık filan var. Bak bunun da takımı var arkadaşlar. Şöyle takım var. Ay, takımı değil bu bunun. Bu böyle papet. Ay arkadaşlar bunu da çok giydim. Çok giydim. Her hava soğuk olduğunda bir tane İspanyol paçamın üstünde hep bunu giydim. Böyle bir Paw Patrol. İşte bunun da üst takımını göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle bir yine İspanyol paçam. Bunun takımı nerede acaba? Kim bilir? Kim bilir nerede? Bilemiyorum. Neyse. Biz devam edelim. Bulursak gösteririz. Sonra şu hiç giymedim arkadaşlar. Hiç giymemiş 01. Böyle üstünde flamingo olan bir crop işte. Bol crop yine. Ondan sonra şöyle bir tane çok güzel bir şort eteğim daha var. Aşırı güzel ama tersini düzünü bulamıyorum. Tamam şöyle arkadaşlar. Bu da şort etek. Aşırı tatlı ama bunu da giymedim nedense. Neyse. Böyle çok tatlı, çok seviyorum. Hepsine ayrı ayrı bayılıyorum arkadaşlar ama yani hangisini giyeceğimi şaşırıyorum dolabı açtığımda. Şöyle bir tane şortum var. Genelde bence evde giyebilirim aslında. Genelde evde giyiyorum ama dışarıda da giyilir ama bilmiyorum yani. Böyle bir mor şort ve çok tatlı bir şort etek daha kırmızı. Kırmızı da çok seviyorum. <laughs> Hepsini çok seviyorum. Hepsini ayrı ayrı bayılıyorum. Bayılıyorum, bayılıyorum. Bunu söylemek istiyorum yani. Bak burada da çok güzel bir tişörtüm var. Bunu da yazın götürdüm ve giydim yani. En azından bir 3-4 gün falan bunu giymişimdir. Yazlıkta şöyle bir tane. Bu da crop. Ama çok tatlı bir crop. Bak isterseniz kollarınızı böyle yapabiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz. Ben böyle yapıyorum. Böyle yaparak giyiyorum. Neyse. Kalın. Başka.
Şöyle bir tane evlilik pembe şortum var. Bir de bunun siyahı var aynısından. Onu da gösteririm. Bu ne? Bu da herhalde pijamam. Bu da üstü. Tavşanlı ve kısa kollu. Böyle bir tane pijama üstünde. Buradan kesin bulurum. Nerede? Ya da bulamadım. Bulamadım. Neyse böyle. Bunun üstünü de göstereceğim. Ve her yazın, yazlıkta her gün giydiğim crop. Bayılıyorum. Aşırı çok seviyorum. Ve mavi ya. Çok tatlı. Üstümde çok güzel duruyor bak. O gösterdiğim mavi böyle şort eteğim var ya. İşte hep onunla bunu giydim. Gerçekten çok seviyorum. Neyse. Heh, bakın o yeşil eteğimin üst takımı. Çok tatlı çiçekli. Bunu da içine sokarak giyiyorum eteğimin. Ondan sonra böyle bir tane pembe simli bir tişörtüm var. Bunu da hiç giymedim arkadaşlar ama bu da yakında crop olacak ama daha crop olmasına var bunun, daha 2 yıl falan var da. Yani böyle bir kıyafet. Simli. Çok güzel aslında. Onun beyazı da var. Ama giymiyorum yani. Bak. Bunu da bütün yaz giydim. Gerçekten. Aşırı güzel ama ya. Çok tatlı bir şort etek. Kim nerede? Tersi mi tutuyor? Konuşamıyorum bugün. Neyse. Düz. Tamam. Bu düzü. Çok tatlı bir şort etek. Ondan sonra bak bunu da giydim. Yes. Böyle da crop. Yani böyle bir crop. Rengarenk. Çok tatlı. Hepsine bayılıyorum. Ondan sonra şöyle bir tişörtüm var. Ama bayağı bir büyük. Uzun yani. Şöyle kalpli bir tişört. Ama bayağı bir uzun olduğu için giymiyorum. Ondan sonra şöyle bir tane yine pijama. Şöyle bir pijama. Minnie Mouse'lu. Bir 2 yıllık falan herhalde. <laughs> 2 yıldır var yani. Ondan sonra şöyle bir tane var. Ve arkasına bakar mısınız? Çok tatlı, aşırı güzel. Ondan sonra arkadaşlar. İşte o pembenin, bu da siyahı. Aynısından siyahı. Ondan sonra bu da bir croplu takım. Bu altı. <laughs> Bir düzünü bulamadım.
Şöyle. Bu da üst takımı var. Ama bu bana büyük geliyor arkadaşlar. Gerçekten büyük geliyor. Bunun üst takımı da nerede? Geldi bu. Hiçbir şey bulamıyoruz arkadaşlar. Neyse göstereceğim. Bayağı bir büyük yani, üstü de büyük. Ve aşırı tatlı bir crop'um var. Bu ne ya? Kelebekli, çok güzel, çok tatlı, çok seviyorum yani. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Neyse. Bir de şöyle aşırı sevdiğim bir tane böyle crop aslında bu. Crop böyle. Ama şöyle boy bana. <laughs> Bana böyle oluyor boy. Ama crop aslında. Yani çok güzel. Aşırı bayılıyorum. Çok seviyorum. Ondan sonra şöyle. Niye ben videolarda kısık sesle konuşuyorum ama neyse. Bir şey olmaz. Siz beni duyabiliyorsunuz herhalde. Şöyle bir kırmızı bir tişört var. Bunu da hiç giymedim arkadaşlar ama böyle bir tane. Çok tatlı. Hepsine bayılıyorum. Sonra şöyle bir tane. Bu da evde giydiğim bir şort aslında. Kelebekli. Evde giyiyorum. Dışarıda giymiyorum aslında. Ben böyleyim yani. Bazı dışarılık kıyafetlerimi de evde giyiyorum. Ne bileyim, beğenmiyorum işte. Evde zannedip evde giyiyorum. Sonra böyle bir Enjoy yazılı tişörtüm var. Bunu da seviyorum. Sonra böyle bir tane pandalı elbisem var. Ama biraz büyük geliyor. Ay. Bir şey yapamadım. Düzenleyemedim. Neyse. Şöyle pandalı. Birazcık büyük geliyor <laughs> olabilir ama bunu da asacağız. Ondan sonra bir tane şort eteğim daha. Minnie Mouse'lu. Kırmızı yine. Yine kırmızı. Sonra şöyle Paw Patrol'lü bir şortum var. Bunu da çok giydim. Aşırı giydim. Ondan sonra şöyle alt takımını da göstereyim. Altı da burada. Şöyle üstü var. Ve şöyle bir altı var. Çok güzel. Bu takımı da çok giydim ama ütülenmesi lazım. Bak böyle atınca hepsi karışıyor, sonra ütülenmesi lazım. Yani böyle dağınık hiç sevmiyorum. Odamı da aynı şekilde, çekmecelerimi hemen topluyorum dağınık olduğunda yani. Neyse devam edelim. Şöyle bir kırmızı hırka var.
Şöyle. Çok tatlı. Onu çok seviyorum. Sonra şöyle balerinli bir kıyafet var. Çok güzel. Bunun da ütülenmesi gerekiyor. Böyle. Çok tatlı. Ütülenecekleri ayıracağım arkadaşlar. Sonra yine böyle bir uzun şortumuz var. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Hepsini çok seviyorum. Şöyle yine. Artık uzun şortları falan geldik herhalde. Onları da hemen size kısa kısa göstermek istiyorum aslında. Ondan sonra böyle bir tane var. Yine uzun. Ondan sonra şöyle bir İspanyol paça. Ondan sonra şöyle bir İspanyol paça daha var. Yani arkadaşlar bunu da çok giymedim ama seviyorum yani, güzel. Ondan sonra yine bir şöyle bir yine uzun bir şort. Ondan sonra işte bence bu uzun şortlar. Şöyle bir eteğim var arkadaşlar. Çok tatlı. Bunu da giymedim arkadaşlar. Hiç giymedim. Neyse. İşte şimdi şöyle bir tane daha Paw Patrol'lü tişörtüm var. Bunu da çok seviyorum. Çok giydim. Hatta bir tane Paw Patrol'lü şort göstermiştim. Onunla takım yaparak giyiyordum bunu da. Çok tatlı ama bunun da ütülenmesi gerekiyor. Sonra burada yine İspanyol paçalar var. Uzunlar var işte. Böyle. Böyle bir şey. Sonra böyle pembe bir tane daha böyle taşlı İspanyol paçamız var. İspanyol paça çok seviyorum ve giyiyorum arkadaşlar. Havalar böyle soğuk olduğunda filan. Ondan sonra böyle bir tane mor çiçekli daha var. İspanyol paça. Sonra arkadaşlar son kıyafetlerimize geldik. Ve bu eteği de çok seviyorum ve bunu da giydim. Mavi bir etek. Şöyle. Bu şort etek değil arkadaşlar. Onu da çok seviyorum dediğim gibi. Sonra şöyle bir tane krobum var çilekli. Bunu da çok seviyorum. Çok tatlı. Ama onu da hiç giymedim arkadaşlar. Yani şöyle bir tane yeşil bir krobum var. Bütün yaz yine bunu giydim arkadaşlar.
Ondan sonra şöyle bir tane daha yine böyle mini mouse'lu bol bir crop'um var. Bunu da çok giydim. Seviyorum. İşte bir tane pembe şortumuz vardı büyük gelen, hatırlıyor musunuz? İşte bu da onun takımı. Ama bana büyük geliyor arkadaşlar. Yani güzel ama büyük geliyor şu anlık. Ondan sonra düştüm. Şöyle bir tane var. Gökkuşağlı sarı bir tişört. Ondan sonra bu da bir tane İspanyol paçamız vardı. Onun üstünü bulamamıştık. İşte onun üstü de bu. Aşırı tatlı. Çok güzel. Ve kollarına bakar mısınız? Çok tatlı. Ve bu da arkası ve önü. Çok tatlı yani. Hepsine ayrı ayrı bayılıyorum ve çok seviyorum. Sonra bir tane unicorn daha var. Bu da aynı şekilde crop olmak üzere yani. Bu da crop olacak. Geçen sene diyorum. Herhalde sonraki sene artık crop olur. Ve çok giydiğim bir yeşil crop'um var. Geçen sene çok giydiğim. Onun için artık bıktım. Bu sene hiç giymedim. Ondan sonra şöyle bir tane pembe fosforlu şortum var ama birazcık sıkıyor. Onun için giyemiyorum. Giyemedim. Böyle. Bu da çok tatlı. Sonra böyle bir tane pembe crop'um daha var. Bunu da hiç giymedim arkadaşlar. Aslında bu bana şu anda crop sayılmaz. Uzun çünkü bu bu arada. <laughs> Crop değil. Ama çok tatlı ama hiç giymedim. Bu da işte pijama takımının üstü, tavşanlı üstü. Ondan sonra başka şöyle unicornlu bir şort yine. Sonra bir tane Atatürk'lü tişörtümüz var. Canım Atatürk. Çok seviyorum. Bu da 23 Nisan gösteriminde giymiştim. O zaman almıştık. 23 Nisan gösterimiz için okulda 23 Nisan gösterisi yapmıştık. Ondan sonra bitmiyor arkadaşlar. Bitmiyorlar. Dediğim gibi işte hangisini giyeceğimi şaşırıyorum yani. Böyle bir tane var. Şurası açılmış. Bunları bağlayıp böyle <laughs> giyiyorsun. Crop. Çok tatlı ama bunu da giymedim maalesef. Yani.
Şöyle bir askılı kollu bir tişörtümüz var. Çok tatlı. Bu da crop olmak üzere. Ondan sonra burada da askılı tişörtlerimiz var. Bunlar katlıymış. Bozalım mı? Bozmayalım bence. Unicorn var. Bir de şöyle sarı var. Bir de rengarenk var. Bunlar da askılı kollu. Ondan sonra bu da askılı. Çok seviyorum. Bunu da çok giydim. Çok tatlı. Böyle fırı. Ama bunun da ütülenmesi gerekiyor. Sonra şöyle pembe bir crop var. Bunu da çok seviyorum. Ama bunu da çok giymedim yani. Giymedim hiç arkadaşlar. Ne giyeceğimi şaşırıyorum. <laughs> Bitmiyorlar. Şöyle bir tane gezegenli bol crop'umuz var. Bunu da geçen sene çok giymiştim. Onun için bundan da bıktım ve bu sene giymedim yani. Şöyle bir Minnie Mouse'lu yine var. Çok tatlı. Bunu da seviyorum ama çok giydiğimi hatırlamıyorum arkadaşlar. Sonra şöyle bir crop'um var. Ama bunun da ütülenmesi gerekiyor. Şöyle yine bol bir crop. Bu da ütülenmesi gerek. Ondan sonra yine böyle bir pembe şort var. Bunu da evde giyiyorum. Sonra böyle çok tatlı bir kelebekli takımım var. Böyle. Üstü de şöyle. Çok tatlı, bayılıyorum. Ondan sonra şöyle bir tane turuncu var. Bunu da evde giyiyorum. Ve bir tane daha tulumum var. Turuncu. Çok tatlı. Bayılıyorum ya, bayılıyorum. Ve şöyle bir taşlı şeyimiz var. Kot şortumuz var ama bu da birazcık büyük geliyor bana. Sonra şöyle bir kotumuz var. Kot şort ama bunu giymedim arkadaşlar. Hiç giymedim. Şöyle bir tane gri crop'umuz var böyle. Çok güzel. Bunu da giydim aslında ama geçen sene giymiştim. Geçen sene çok giymiştim. Şöyle bir tane bir de yeşil bir şortumuz var. Bunu da o yeşil cropla beraber hep geçen sene giymiştim arkadaşlar. Hep giymiştim ve ondan da bıktım artık. Onu da giymedim. Şöyle bir tane sarı tişörtümüz daha var. Bunun da ütülenmesi gerekiyor. Ondan sonra yine böyle bir kot şortumuz var. Ve bunu da hep giydim. Bunu da hep giydim. Ve şöyle bir tane daha kot şortumuz var. Kot şortlar bitmiyor ama şöyle. Bunu da giymedim arkadaşlar.
Şöyle bir tane gökkuşağlı şortumuz var. Bunu giydim arkadaşlar. Bu sene giydim. Bayağı bir giydim yani. Onu da çok seviyorum. Hepsini ayrı ayrı bayılıyorum. Çok seviyorum. Ama ne giyeceğimi şaşırıyorum işte. Ondan sonra şöyle bir tane beyaz tişörtümüz var. Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Azalıyor yavaş yavaş. Sonra bir tane pembe krobumuz vardı. Onun bu da moru. Mor olanı. Onu da çok seviyorum. Sonra şöyle bir tane, bu da crop olmak üzere arkadaşlar. Bayağı bir şöyle flamingolu bir şey. Ondan sonra bir tane de böyle gri bir şortumuz var. Onları da genelde evde giyiyorum zaten, gri böyle şeyler. Ondan sonra şöyle bir şortumuz var yine. Bunu da çok seviyorum. Hepsini çok seviyorum ve bitmek üzere arkadaşlar. Sonra böyle bir tane mavi tişörtümüz var. Bu da çok tatlı ama bunu da giymedim arkadaşlar. Ondan sonra bir tane şöyle mavi bir çok tatlı bir şort var. Çok seviyorum ve şöyle bir tane, bunu da evde giyiyorum. Böyle bir tane kızlı. Bu bayağı bir alalı bayağı bir oldu yani. Bayağı bir önceden ve hala oluyor bana. Evde giyiyorum ama. Ondan sonra bitmek üzere şimdi arkadaşlar. Yine şöyle bir kırmızı şortumuz var. Ve burada artık pijamalar falan kaldı. Şöyle bir tane de mor etekli takım var. Böyle. Üstü de böyle. Bu da birazcık büyük geliyor aslında da seviyorum. Yani oluyor bana ama giymedim hiç. Tamam burada artık bir tane de şu. Ay bu çok tatlı değil mi arkadaşlar? Çok tatlı bir mavi şort. Ve sanırım bitti. Bunlar böyle yine İspanyol paçalar ve pijamalar falan kaldı. Şimdi şöyle elbiselerim de böyle. Elbiselerimi de şimdi size göstereceğim ama arkadaşlar önce şimdi bunları ben böyle katlayayım, düzenleyeyim, dolabıma yerleştireyim. Sonra size göstereceğim toplanmış halinde. Sonra da elbiseleri göstereceğim. Hatta elbiseleri şöyle tanıtabilirim. Şu evde giydiğim bir kelebekli elbise. Böyle hızlı hızlı gösteriyorum. Şöyle bir tane mor böyle kromili bir elbise var.
Sonra şöyle iki tane köpüşlü elbiselerimiz var. Bunları da seviyorum. Sonra şöyle sarı bir elbise var. Sonra yine mavi bir elbise var. Sonra takılmış. Sonra böyle bunu da çok giydiğim bir çiçekli elbise. Ve şöyle bu da çok giydiğim. Bu sene çok giydim. Bir turuncu elbise. Şöyle çok tatlı. Elbiseleri de bayılıyorum ayrı ayrı. Şöyle bir tane pembe var. Kurdeleli. Açılmıyor. Neyse. Bir de şöyle bir tane var. Düğün elbisesi gibi bu. Günlük değil. Evet. Böyle de elbiselerimiz var. Şimdi ben yerleştirmeye geçiyorum. Sonra size son halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben dolabımı topladım. Şimdi biraz size tanıtacağım. Gösterdiğim gibi elbiselerim burada. Burada böyle montlarım falan var. Onlar daha montum var da onları kışın çıkartacağım. Neyse. Şurada benim uzun şortlarım var. Burada da eteklerim var. Burada da şort eteklerim var. Burada da croplarım var. Burada da normal tişörtlerim var. Tişörtlerim. Burada da şortlarım var. Şurada görebiliyor musunuz? Kotlarım var. Burada da tulumlarım ve askılı kollarım. Bayağı bir uğraştım aslında. Ama ben böyle elim çok hızlı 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 yaptım. Bence çok güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.